Araba Gurmesi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Musa Demir. Bugün sizlerle birlikte yaşamış olduğum bir kazayı anlatacağım. Omega artık eski Omega değil arkadaşlar. Ve 190 Mercedes'imizin şu anki durumu, yani onarılan yerleri, ne gibi sorunlarla karşılaştığımız, bunlardan bahsedeceğiz. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar şimdi sizlerle birlikte Omega'nın yanına gidelim. Ne halde olduğunu hep beraber görelim. Zaten şu anda çamurluğunu falan onardık, far aldık. Bunlar yapılı vaziyette göreceksiniz. Bir de kazanın fotoğraflarını da ekliyorum videoya. Hadi görelim. Arkadaşlar fotoğrafta da gördüğünüz gibi aracın kaputunun ucundan far tampon yerinden çıktı ve deforme oldu. Komple yan taraf gitti arkadaşlar. Çamurluk şu anda düzeltilmiş hali. Biraz daha çekişlenecek ve boyanacak. Jantımız gitti. Jant da bizde yedek olarak vardı zaten 3 tane. Yedek olarak olduğu için onları yerine taktık. Kapı biraz çekişlendi, düzeltildi. Bizde yedek 4 tane kapısı da olduğu için arkadaşlar kapıda hasar görmüştü gördüğünüz gibi. Orayı da çekişledik, biraz düzelttik ama bizde bu aracın yedek 4 tane kapısı olduğu için yani kapısını değiştirebiliriz. Birazdan onları da gösteririz zaten. Arka kapı mecbur değişecek çünkü videoda ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama bayağı bir göçük var. Kapı kolu kırık. Yine aynı şekilde bu tarafta böyle. Arka kapı açılmıyor arkadaşlar. Arka çamurlukta da bir sürtme var. Onun dışında stopumuzda falan kırık yok. Arkadaşlar kazanın oluşunu da anlatayım. Yerler ıslaktı. Bu aracın ABS'si şu anda devre dışı. Yani normal hızlardaydım aslında. 30, 40, 50 o civarda bir şey. Bir viraj vardı. O virajda ben frene bastım. Araç benim kontrolümden çıktı, kaydı. Karşı şeritten gelen bir Honda Jazz'a vurduk. Vurdum daha doğrusu. Honda Jazz'ın da aynı şekilde sol tarafı bu şekilde. Yani onun arka çamurluğunda falan da var. Komple yandan gidik. Aracın sağ tarafında da arka teker, ön teker bu şekilde yani. Onun fotoğraflarını çekmedim. Ya belki çekmişimdir, bulursam onları da koyarım. O da kötü durumda arkadaşlar. Araç Honda servisine gitti. Ya büyük ihtimalle perte ayrılacak. Ancak sigorta tarzı eksimiz olmadığı için ya bize yansımayacak bu durum. Sadece bu aracın masrafı bize gelecek. Aynı zamanda aynamız da kırık. Bu aracın parçaları ucuz değil arkadaşlar. Yani bu da kötü bir olay oldu. Ama yapacak bir şey yok. Yani bende de o adamda da yani karşı sürücüde de bir sorun yok Allah'a şükür. Çünkü adamın boyun fıtığı varmış.
Kafasını fena bir şekilde vurdu cama. Hatta cam kırılmış mıydı tam hatırlamıyorum ama ben de aynı şekilde bel fıtığından ameliyat oldum. İlk aklıma gelen zaten o oldu. Çünkü araçta ister istemez sarsılıyorsunuz. Ama orada bu aracın ağırlığını, yani sağlamlığının faydasını gördüm. Şimdi arkadaşlar 190'ımıza geçelim. 190'ımıza geçmeden önce araçtan sökmüş olduğumuz, yani bu aracı daha önce çürüğünü yapmışlar. Ama nasıl yapmışlar arkadaşlar? Bu aracın orijinal parçası. Bunu kesip atmadan üstüne bir kapak yapmışlar. Bu araç muayeneden geçsin diye. Şu şekilde görüyoruz, akıllı cıvatalar var. Bunlar normalde tutturmak içindir. Sonra kaynak yaparsınız, bunları çıkartırsınız, yerini doldurursunuz. Ama bunlar olduğu gibi yerinde duruyor. Böyle bir parça. Bu sol taraf, bu da sağ taraf. Yani şu işçiliğe <laughs> bakar mısınız arkadaşlar? Normalde altı oluk oluktur bu araçların. Dümdüz bir saçla kapatmışlar. Yani burada aynı şekilde dümdüz bir saçla kapatılmış. Şurada normalde marşpiyelin arka kısmı zaten kirko deliği. Burayı aracı üzerinde de göstereceğiz. Şöyle bir oluk olur. O oluk da yerinde değil. Bunlar da çıkan parçalar. Sizlere göstermek istedim. Şimdi arkadaşlar öncelikle aracımızın bir çürük incelemesini yapalım. Aracı komple söktük. Bu arka stopların orada inceden paslanma var. Yani buralar güzelce temizlenecek. Şuraya bir parça yapılacak. Onun dışında çamurluk ağızlarını şimdi göstermeyelim. Arka camımız sökülecek. Şurada bir çatlak var. Burası güzel bir şekilde onarılacak. Onun dışında bu da davlumbazın parçası. İç davlumbaz. Gelelim. Yine çamurluk ağızlarımıza daha işlem yapılmadı. Burası kesilecek ama öncesinde aracın dik durmasını sağlayan bu kısım yapıldı. Arkadaşlar burayı yapıldıktan sonra zehirli astar adı verilen paslanmayı önleyen bir astarla boyadık burayı. Yani hiçbir parçası yoktu. Ve bu araç yapılırken kapak şeklinde yapılmadı. Tüm çürükler giderildi. Şu anda karanlık, çok fazla belli olmuyor. Ama şu içteki, yani tüm yerler yapıldı. Araç şu anda kirkoyla kaynak yapılan yerin üzerinde. Şu marşpiyel de yeniden yapıldığı için bu olukları falan verildi. Çok güzel bir işçilik yapıldı. O şekilde. Burada çamurluk ağzının yeri zaten. Şu kısımda gelen çamurluk ağzında olduğu için buraya biz herhangi bir işlem yapmadık. Bura kesilecek. Kesilince yeni çamurluk ağzında yeni parça buraya kaynatılacak. Onun dışında kapı içlerinde burada paslanmalar var. Buralar güzelce kazınacak. Yani çürük kalmayacak. O şekilde göstereyim. Alttan şu anda karşı taraf yapılıyor. Karşı tarafın da parçaları tek tek hazırlanıyor. Kaportacı bulamadığımız için Şentürk Usta motorcu kaynak makinesiyle birlikte, gazaltı kaynak makinesiyle birlikte kaynağımızı yapıyor. Parçaları tek tek kesiyoruz arkadaşlar. Burada kalıp sacımız.
Bu saç üzerinden parçalar kesilerek yerine montajlanıyor. Buraya gelelim. Kolay gelsin baba. Alttan bakalım. Parçalar arkadaşlar yapboz gibi yani. Tek tek her yeri özel olarak hazırlanıyor, yapılıyor. Normal şartlarda bir kaportacıya götürseydik, yani herkes için bu şekilde konuşturmuyorum. Bir restorasyon merkezi için de böyle konuşmuyorum. Yani bahsetmiyorum. Yapılacak işlem birazcık sağlamlaştırma, üzerine yapılan kapak. Yani bu da demek oluyor ki aracın ömrü 2 yıl, 3 yıl sonra yine bu hale gelecek demek oluyor. O şekilde. Şimdi aracın etrafını biraz daha gezelim. Hatta kaldıralım mı? Kaldıralım. Kaldırabilir miyiz? Bu kadar kaldırdık. Marşpiyelimiz kesildi. Buraya yapılan parçayı görüyoruz. Böyle biraz sıcak hatta. Şu arkadaşlar eski marşpiyel. Yani bu aslında çürük bir parça değil. Bu da yapılmış. Ama iç kısmını düzgün bir şekilde yapabilmek için burayı dıştan açtık. Ya büyük ihtimalle bunu buraya koymayacağız. Yeni bir parça yapacağız oraya. Yani çok güzel bir araba ortaya çıkacak. Bura bittikten sonra ön kısma geçeceğiz arkadaşlar. Ön köşeler yapılacak. Sonrasında arka çamurluk ağızları yapılacak. Sonra işte ufak tefek mesela şurada görebileceğimiz bu çamurluğun alt kısmında çürük var. Ama buralar öyle büyük bir şey değil. Kazınacak, ufak bir parça olacak. Aynı şekilde kapıda da var. Ön davlumbazlarda bir şurada var ufaktan. O da su bidonunun bağlantı noktası. Yani tüm Mercedesler bunu yaşamıştır. Çünkü kırmızı 190 da bu kısmında vardı. Yapılmıştı, tamir görmüştü. Hatta 300 dizelinde orası kopuk. Muhtemelen o yüzdendir. Ama onarılmış, düzgün takılmamış. Burada öyle bir sorun yok. Aracın en temiz kısmı sol tekerleğin içerisindeki davlumbazmış. Bunu gördük. Onun dışında far sileceklerini falan söktük. Yukarı koltukların yanına gidelim mi? Ama bence önce şu kapılara bakalım. Bunlar arkadaşlar Omega'nın hangi kapısı? Sol arka kapısı. Bize lazım olacak bir kapı. Bu arada kapı kolu bunu satmıştık zamanında. Şimdi bize lazım oldu. Fiyat sorduk, 500 lira dediler. Sol ön kapının kolu duruyor. Ondan parçayı söküp yerine takacağız.
Bu bizim aynamız. Fiyat olarak kaç paraydı? 650 TL arkadaşlar çıkması. Ama yine bu elimizde olan bir parçaydı. Çünkü böyle bir arabaya biniyorsanız elinizde yedek parçalar da bulundurmanız gerekiyor. Motor malzemelerini her yerde bulabiliyorsunuz ama kaporta malzemeleri biraz zorluyor. Farkaşı da yine kırılmıştı. Kırılan parçalar arasındaydı. Omega B'lerin farkaşı özellikle sağ taraf bulunmaz bir parça. En azından Türkiye şartları için konuşuyorum. Bu araç biz aldığımızda yaklaşık bir 8 sene önce falan önden kazalıydı. Tamiri yapıldı. 2 sene falan farkaşı olmadan gezdik biz arkadaşlar. Sonrasında Almanya'da bir hurdacıda bulduk. Yani bir hurdacıda yatan bir araçtan alındı gelindi. Şimdi arkadaşlar koltuklarımızın durumuna gelelim. Yukarısı parça dolu. Araç toplayan kişiler zaten bundan muzdariptir. Burası da çok dağınık arkadaşlar. Benim ofisim. Koltuklarımızı güzel bir şekilde temizledik. Koruyucu sıvılarla yani bakımını yaptık. Sonra kirlenmemesi açısından streç filmle şey yaptık. Arkasında birkaç sürtme olmuş. Yani sürtme olduğu için paslanma tarzı şeyler vardı. Onları giderdim. Güzelce boyadım bazı yerlerini. Hatasız bir araba geliyor arkadaşlar. Bu da arka koltuğu yine. Arka koltuğun üst kısmı. Şoför koltuğunda bir deformasyon var. Bunu zaten siz de biliyorsunuz. Onun işlemini Silivri'de bir yerle görüştüm. Belki araç Silivri'ye gidebilir. Sırf şey için. Arkadaşlar burada bir araba, hatta iki araba falan var herhalde. Bu kırmızı 190'ın sahibinden almış olduğum eski kapı döşemesi. Bu Laguna. Ne alakası var burada? Bu yine 190'ın tamponu. Arka tamponu. Ön konsolu, arka stopları. Şurada bir yerde koltuk var. Ön koltuklar da yine aynı şekilde temizlenecek arkadaşlar. Streçlenecek. Zaten araç toplanma aşamasında şu anda. Yani kaportası yaklaşık ne kadar sürer? 2-3 hafta sürse. Sonra boyacıya gider. Bir ay falan boyacıda işleri sürer. Çünkü boya işlemi de uzun sürecek. Ama güzel bir araç ortaya çıkacak. Bu arada 300 dizelden bu teybi söktüm arkadaşlar. Bu teyp 190'a takılacak. 300 dizele de çekiliş teybini koydum. Ama çekiliş teybiyle birlikte teslim etmeyeceğim aracı. Çünkü benim size sözüm var. 1000 abone olduğunda o teybi. Sonra bu araç nerede?
Burada bir Dodge Charger'ımız var. Bu aracı çekilişle bir takipçime vermek istiyorum. Bunun için yapmanız gereken çekiliş videosuna gidip kanala abone, ya videoya yorum yapmak. Çekilişe katıldım tarzında. Bugünkü videomuz bu şekilde arkadaşlar. Araca yapılan işlemleri de koyuyorum buraya. Yani yapım aşamalarını. Herkese iyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın.
Oğlum elini alsan oraya. Arka taraftan bok lan burası. Ya, nereye yapamayız bunu? He, içini yapamayız ha. He. Çok güzel gidiyor. En azından gözün de şafak gelmez lan.
Evet arkadaşlar,
<laughs> Yapılan işçiliği görüyoruz arkadaşlar. Biraz önce söktüğümüz parçayı takmışlar.
Çıkmasa kaç para? 650 lira. Camı kaç para? Sağ camı 250 lira.